Hicran Muazzez Altıoklar, yani hepimizin tanıdığı ismiyle Muazzez Abacı. O doğduğunda takvimler on iki Kasım bin dokuz yüz kırk yediyi gösteriyordu. Sarı bomba lakaplı ünlü boksör Oktay Altıoklar ile Suzan Hanım'ın kızı olarak Ankara'da dünyaya geldi. Küçük Muazzez henüz bir buçuk yaşındayken babası zatürre nedeniyle hayatını kaybetti. Yıllarca baba özlemiyle büyüdü. Çok küçük yaşta kaybettiği için babasına dair hiçbir şey hatırlamıyordu. Muazzez Abacı bir röportajında şunları söylemişti. Babamdan geriye bir şey kalmadı. Kalan bölük pörçük anılar. Arkadaşlarını bulmaya çalıştım yıllar yılı. Onlara anlattırırdım babamı. Bir noktada ona olan özlemimi ve hasretimi böyle giderdim. Muazzez Abacı henüz bebekken babası biricik kızının çok iyi bir ses sanatçısı olacağını söylemişti. Ünlü sanatçı Nazlı Ilıcak'a verdiği röportajında şöyle konuşmuştu. Babam zatürreden öldüğünde yirmi üç yaşındaymış. Boksördü. Antrenmanlardan falan üşütmüş herhalde. Ben hep babamın öyküleriyle büyüdüm. Çok delikanlı, çok mert bir insanmış. Ben doğduğumda beni soğuk, karlı bir günde dışarıya çıkartıp karın üstüne atıvermiş. Ben ciyak ciyak ağlamaya başlamışım. Babam arkadaşlarına, bakın iyi dinleyin, bu ses yarın öbür gün Türkiye'nin en iyi seslerinden biri olacak demiş. Sanki bebekken babasının söylediklerini anlamış gibi müzikle ilgilenmeye çocuk yaşlarda başladı. Özellikle ailesi müzikli mekanlara giderken onların peşine takılırdı. Dedesi onu hafta sonları Ankara Ulus'taki Müziksevenler Cemiyeti'ne götürürdü. Ondaki yeteneği keşfeden kişi ise Cumhurbaşkanı Celal Bayar olmuştu. Bir gün ailecek Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes gibi devlet erkanının olduğu protokol gecesine gitmişlerdi. Küçük bir çocuktu ama büyümüş de küçülmüş gibiydi. Her gittiği yerde şarkılar söylüyordu. Protokol gecesinde de sahneye çıkıp şarkı söylemesi istendi. Muazzez Abacı o günü şöyle anlatıyor. Bir protokol gecesiydi Ankara Palas'taki. Dönemin Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakanı Adnan Menderes'le birlikte katılmıştı o geceye. Ve ben dizlerim titreyerek çıkarıldığım sahnede Üsküdar'a giderken Aldı'da bir yağmur şarkısını söyledim. Öylesine beğenildi ki sesim, pek çok kişi ayağa kalkıp alkışladı beni. Bu kişiler arasında Celal Bayar'la Adnan Menderes de vardı. Derken Celal Bey beni yanına çağırdı ve anneme, bu kızın müziğe büyük istidadı var, sakın müziğin peşini bırakmasın dedi. Celal Bayar daha sonra kucağına oturttuğu küçük Muazzez'e, sen ne akıllı bir kızsın, konservatuvara mı gitmek istersin yoksa koleje mi diye sordu. Muazzez kolej cevabını verdi. Muazzez Abacı, Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın talimatıyla Ankara Koleji'ne yazdırıldı. Okulda ağırlıklı olarak caz ve batı müziği söyleyen Abacı aynı zamanda solisti.
bin dokuz yüz altmış beş yılında Diyarbakır Emniyetinde görevli polis memuru Abdurrahman Abacı ile nikah masasına oturdu. bin dokuz yüz altmış dokuzda biricik kızı Sabah'ı dünyaya getirdi. Fakat Abdurrahman Bey ile bin dokuz yüz yetmişte boşandı. Evliliği bitmesine rağmen Abacı soy ismini kullanmaya devam etti. Abacı'nın bu evliliğine annesi en başından beri karşıydı. Ünlü sanatçı Abdurrahman Bey ile biten evliliği hakkında şunları söylemişti. İlk evliliğimi annem istemedi ve benimle konuşmadı. Annemden ayrı kalmak beni harap etti. Annem çok prensipliydi. Sonra anneme gittim. Anne, ben sensiz yapamayacağım dedim. İki sene sonra da eşimden ayrıldım. Muazzez Abacı annesinin zoruyla Ankara Radyosu'nun sınavlarına başvurdu. Yalnızca otuz kişinin alınacağı Ankara Radyosu'na tam altı bin başvuru vardı. Muazzez Abacı sınavı kazandı ve beş sene boyunca burada eğitim gördü. bin dokuz yüz altmış yedide stajyer sanatçı olarak girdiği Ankara Radyosu'nda ilk konserini bin dokuz yüz yetmiş yılında verdi. İki yıl sonra çıkardığı Silemezler Gönlümden şarkısı ile ismini bir anda tüm Türkiye'ye duyurdu. bin dokuz yüz yetmiş üçte Kervan Plak yapımcılığıyla Bir Sen Kaldın İçimde adlı ilk plağını çıkardı. Ankara Radyosu'nda eğitim gördüğü yıllarda Müzeyyen Senar'dan yediği tokadı hayatı boyunca unutamadı. Ünlü sanatçı Cengiz Semercioğlu'na verdiği röportajında şunları söylemişti. Ankara Radyosu'nda Devlet Klasik Korosu'nda Ruşen Ferit Kam ile ağır besteler icra ediyorduk. Ben o programda hocam bunu biraz daha hızlandıramaz mıyım dedim. Biraz daha böyle giderli gibi. O da bana olur mu kızım bu otantik böyle olacak dedi. Tamam hocam dedim. Ama ben plak döneminde o şarkıları hep hızlı tempoda söyledim. O zaman da Müzeyyen Hanım arkandan atlı mı kovalıyor dedi ve bir tokat aşk etti bana. Aman hocam dedim ama onun vurduğu yerde gül biter. Muazzez Abacı bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ikinci evliliğini yaptı. Avukat Atilla Kurtbaşı ile nikah masasına oturan ünlü sanatçının bu evliliği iki yıl sürdü. bin dokuz yüz yetmiş dört yılı onun kariyerinde dönüm noktası oldu. Ankara Radyosu'nda verdiği konserler ve çıkardığı plaktan sonra artık sahnelere çıkması için teklifler geliyordu. O yıl İstanbul'a gittiğinde Bebek'teki meşhur Maxim Gazinosu'nda sahne almaya başladı. Radyo sanatçısı olduğu için sahne tecrübesi yoktu. Ünlü sanatçı bir röportajında şunları söylemişti. O günlerde herhalde hiç güzel değildim. Sahneye çıkıyordum, mikrofonun önünde radyo konseri verir gibi duruyordum. Sonra yavaş yavaş öğrendim. Fahrettin Aslan beni yönlendirmedi. Ben sahnelere çıktığımda Zeki Müren sahne dönemini bitirmiştim. Ama onunla mix bir düet albümü yaptık.
bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Muazzez Abacı Adnan Şenses ile nikah masasından döndüler. İkilinin o günlerde aşk yaşadığı iddia edilse de bir türlü ortaya çıkmamıştı. Ankara'ya gidip ayrı ayrı gazinolarda sahne almaya başlamışlardı. Önceleri çiçek gönderme ve dinlemeye gitme ile tomurcuklanan ilişki iki sanatçının gizli gizli beraber olmaları ile büyük aşka dönüşmüştü. Nihayetinde iki sanatçı da evlenmeye karar verdi. Bütün işlemleri gizlilik içinde yürüttüler. Hatta Muazzez Abacı bu nikah hayırlısıyla olsa diye sık sık dua bile etmişti. Adnan Şenses ise bu endişenle her şey hayırlısıyla yarın sona erecek diye teskin etmiş. Abacı da buna karşılık olarak içimde bir his var. Sanki bu nikaha mani olacaklar diye cevap vermişti. İçindeki kurt ne yazık ki boşa çıkmayacaktı. İstanbul'daki patronu Fahrettin Aslan, Abacı'nın şoföründen nikahı öğrendiğinde soluğu Ankara'da aldı. Fahrettin Aslan'ın Ankara'ya gitmesi üzerine olay yön değiştirdi ve Büyük Ankara Oteli'nin bin üç yüz altı nolu odasından nikahın yapılacağı evde bulunan Adnan Şenses'e Muazzez Abacı tarafından açılan telefonda şunlar söylenmişti. Nikaha gelemeyeceğim. Beni bağışla ve bu konuda fazla bir şey sorma. Bu telefondan sonra neye uğradığını şaşıran Adnan Şenses Ankara'yı terk etti ve bir süre Adana'da dinlenmeye çekildi. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Dönüş albümünü çıkaran Muazzez Abacı daha sonra sırasıyla Yasemen, Sevdiklerinizle, Şakayık ve Felek albümlerini piyasaya sürdü. Türk sanat müziğinin usta ismi asıl çıkışını ise Cemal Safi'nin sözlerini yazdığı Vurgun adlı şarkı ve albümle yaptı. Muazzez Abacı bin dokuz yüz doksan yedide Maksim'de çalıştığı günlerde ağır bir zatürre hastalığı geçirdi. Ünlü sanatçı ölümle burun buruna geldim dediği günleri şöyle anlatmıştı. Maksim'de çalışıyordum. İki gün şiddetli ateşim var ve gripim diye antibiyotik alıp sahneye çıkıyordum. Neticede hastalık sebebiyle sahnede baygınlık geçirip düştüm. Apar topar hastaneye kaldırıldım ve yoğun bakıma alındım. Sabah'a haber vermemelerini tembih etmiştim fakat beni dinlememişler. üç dört gün sonra Sabah elimi tutuyordu. Onun benim elimi tutmasıyla uyandım. Sabah Amerika'dan gelmişti. O gece sabaha kadar başımda durmuş, hatta yoğun bakıma yanıma gelmesine izin vermemişler. Hasan Heybetli rica etmiş ve yanıma girmesini sağlamış. Ben ölümle burun buruna geldim. O yoğun bakımda uyanana kadar geçirdiğim üç dört günle ilgili sadece rüyamı hatırlıyorum. Annemle babamı gördüm. Babam kızımı özledim diyordu. Annem de ona hayır özleme sabah var diyordu. Böyle bir mağaranın içinde tuhaf, ışıklı bir halde gördüm tüm bunları. Gerçekten gittim ve geri geldim. Zaten sezgilerim doğuştan açıktı. Hastalık sonrası sezgilerim de daha da güçlenme oldu. Sonrasında iki üç ay sabaha baktı bana. Amerika'da nefesim oldu.
Muazzez Abacı'nın sanat hayatındaki başarısı devlet tarafından da ödüllendirildi. Ünlü sanatçı bin dokuz yüz doksan sekizde Kültür Bakanlığı tarafından devlet sanatçısı unvanına layık görüldü. Daha önce Muazzez Abacı'nın iki evlilik yaptığını ve bir kez de nikah masasından döndüğünü söylemiştik. İki evliliğinde de aradığı mutluluğu bulamayan Muazzez Abacı daha sonra öyle bir aşk yaşadı ki filmlere konu olacak cinstendi. Dönemin ünlü kabadayısı Hasan Heybetli her gün Maksim'e gelip Muazzez Abacı'yı hayranlıkla dinliyordu. Bir gün cesaretini toplayıp açılsa da Abacı onu kesin bir dille reddetti. Ancak Heybetli'nin kolay kolay pes etmeye hiç niyeti yoktu. Gazinoya her gün onu yirmi dört saat düşündüğünü gösteren yirmi dört adet kırmızı gül gönderiyordu. Bir gece Abacı'ya telefon ederek camdan aşağı bakmasını söyledi. Muazzez Abacı camdan aşağı baktığında tüm sokağın kırmızı güllerle kaplı olduğunu gördü ve Heybetli'nin büyük aşkına daha fazla kayıtsız kalamadı. Fakat o dönem her erkek gibi Heybetli de sevdiği kadının gazinoda çalışmasını istemiyordu. Hatta Abacı'ya gazinoda kazandığının daha fazlasını vereceğini söyledi. Ancak Muazzez Abacı Heybetli olduğu kadar müziğe de aşık olduğu için bunu kabul etmedi. Fakat Heybetli ısrarlarına devam etti. Hatta Muazzez Abacı bir sabah uyandığında evinin salonunun parayla kaplı olduğunu gördü. Bunu yapanın sevgilisi olduğunu hemen anladı ve Heybetli'yi çağırarak tüm parayı camdan aşağı attı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Hasan Heybetli, Kars Sarıkamış'ta meydana gelen bir olayın ardından cezaevine girdi. Muazzez Abacı sevdiği adamı sık sık ziyarete gidiyordu. O ziyaretlerden birinde Hasan Heybetli evlilik teklif etti. Abacı hiç düşünmeden evet dedi. Takvim yaprakları bin dokuz yüz seksen yılını gösterdiğinde Akşehir Kapalı Cezaevinde evlendiler. Muazzez Abacı şöhretinin zirvesindeyken sahneleri bıraktı. Fakat Heybetli ile ilk evliliği üç yıl sürmüştü. Ünlü sanatçı bir röportajında şunları söylemişti. Akşehir'de bir ev tuttum ve bir sene hapishanenin karşısında kaldım. O cama çıkıyor ve ıslık çalıyordu. Ben de evden cama çıkıyordum. Ünlü olduğum için o dönem Akşehir'de hiç sokağa çıkmıyordum. Bir gün isyan etmedim. Hasan Sinop cezaevinde on dört sene ceza yedi. Bu tarz adamlardan boşanmak kolay olmuyor. Onların kitabında boşanmak yazmıyor. Ben bu ceza sonrası gittim Hasan'a ve ben bu kadar uzun süre gazinolarda çalışamayacağımı, onun ailesiyle yaşayarak onu bekleyemeyeceğimi ve yaşam tarzlarımızın çok farklı olduğunu anlattım. O da bana hak verdi ve boşandık. Fakat bu ayrılık uzun sürmedi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yeniden dünya evine girdiler. Ama bin dokuz yüz doksan üçte ikinci kez boşandılar. Haziran iki bin altıda Heybetli Abacı'nın kapısına tek bir gülle geldi. Üçüncü kez evlenecekleri konuşuldu ama bu gerçekleşmedi. Muazzez Abacı yirmi yirmi beş yılda iki buçuk seneden az beraber olabildik. Çoğunlukla hapishanedeydi. Kızımla birlikte yaşadım diye anlatmıştı.
Muazzez Abacı Amerika'da New York'ta doktor olan kızı Sabah ve torunu Sarah Anderson'u görmek için Amerika ve Türkiye arasında mekik dokuyor. Tabi bir yandan sanat çalışmalarından da geri durmuyor. Ünlü sanatçı son olarak iki bin on sekizde Sezen'imin Şarkıları adlı albümünü çıkarmıştı. Fakat bu albüm piyasaya sürülmeden önce kayıtlar çalınmıştı. Muazzez Abacı o kadar emek verdik. Albümden önce yayınlanırsa yıkılırım sözleriyle üzüntüsünü dile getirmişti. Usta sanatçının sağlık durumuyla ilgili çeşitli iddialar da ortaya atılmıştı. Son olarak Alzheimer teşhisi kondu öne sürülmüştü. Menajeri Taner Budak ise sanatçı hakkında ortaya atılan iddiaların gerçek dışı olduğunu söylemişti. Hem Türk hem de Amerikan vatandaşlığı olan Muazzez Abacı ileri düzeyde İngilizce biliyor. Hatta ünlü sanatçının yıllar önce A B D mahkemesinde jüri olduğu bile ortaya çıkmıştı. Unutamazsın, Vurgun, Geceler ve daha niceleri. Güçlü sesiyle Türk sanat müziğinin ustalar arasına yazdırmayı başardı ismini. Ne de olsa henüz kundakta bir bebekken babası, bakın iyi dinleyin, bu ses yarın öbür gün Türkiye'nin en iyi seslerinden biri olacak demişti. Ömrü hasret ve özlemle geçmişti. Önce babası, sonra da uğruna sahneleri bıraktığı büyük aşkı Hasan Heybetli. Şarkılarının her namesinde belki de onları anıyordu. Bizi de alıp çok uzaklara götürüyordu. Acısıyla tatlısıyla bir Muazzez Abacı geçiyor bu dünyadan. Biz de yetmiş dört yaşındaki usta sanatçıya ömrünün geri kalanında sağlıklı, mutlu bir yaşam diliyoruz.